Gel lan, gel lan. Lan. Bu kim ya, tam oyunun ortasında. Alo.
Merhaba, Kaan Arık'la mı görüşüyorum?
Buyurun benim, siz kimsiniz?
Ben YouTube Türkiye.
Ne? Hadi canım.
Evet, biz YouTube Türkiye'yiz.
Evet, konu neydi?
Konu sizin YouTube'a geri dönmeniz.
İyi de beni bu konu için neden aradınız ki?
Biliyoruz ki fazla abonen yok.
Doğru, diğer YouTuber'lara göre çok az abonem var.
Ama sizin videolarınızı Google şirketi olarak izliyoruz.
Beni, vay be, ciddi misiniz?
Tabii ki evet.
E o zaman niye benim abonem düşük, karşılığımı alamıyorum emeğimin?
Zamanı gelince büyük bir patlama yapacaksınız.
İnşallah, görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Vay be. Kapat şu zulayı ya. Dur şu bir YouTube'a gireyim de birkaç video çekeyim ya. Çeksem ya ama montajlamak sıkıntı oluyor. Neyse bir deneyelim. Şimdi yapmayayım ya. Yarın öbür gün yaparız.